İnegölspor Teknik Direktörü Şaban Yıldırım hafta sonu oynayacakları Kahramanmaraş maçıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Yıldırım, ligin boyu gittikçe kısalıyor, zorlu haftalar yavaş yavaş yaklaşıyor. Daha doğrusu final haftaları yavaş yavaş yaklaşıyor. Yarışta sürüyor, zorlu kış şartlarıyla beraber zorlu mücadelelerde devam ediyor diye konuştu.
Yani ligin boyu gittikçe kısalıyor. Zorlu haftalar yavaş yavaş yaklaşıyor. Daha doğrusu final haftaları yavaş yavaş yaklaşıyor. Yarış da sürüyor. Hem altta hem yukarıda hem playoff için mücadele bütün hızıyla sürüyor ve zorlu kış şartlarıyla beraber zorlu mücadeleler de devam ediyor. Bu hafta yine kolay maç olmadığını zaten çok defa tecrübe ettik ve öğrendik. Özellikle bizim grubumuzda. Dolayısıyla da yine zorlu bir maç oynayacağız. Hem saha şartları hem rakibimizin konumu maçı tabii ki zorlu hale getiriyor her maç öncesi. Biz de bunu bilerek hem sahaya uyum sağlayacak şekilde bir oyunla hem de konumumuza uygun bir oyunla maça hazırlanmaya çalışıyoruz. Hiçbir mazeret üretmeden yolumuza devam etmek istiyoruz. Oydu buydu, çok fazla işte şu eksiğimiz vardı, bu eksiğimiz vardı ya da şu çalışma şartlarımız şöyleydi böyleydi falan şeklinde düşünmeden mümkün mertebe onlara adapte olarak çalışmalarımız sürüyor.
Şaban Yıldırım takımda cezalı ve sakat oyuncular hakkında da bilgiler verdi.
Alişan'ın cezası var. Muharrem'in sakatlığı devam ediyor. Emrah biliyorsunuz sezonu kapadı zaten. Ama yolumuza devam edeceğiz. Yani biz diğer arkadaşlarımız da bunun için zaten kadromuzda bulunuyorlar. Onlar da görevlerini yapacaklardır.
Teknik Direktör Şaban Yıldırım, biz hiçbir zaman matematik olarak mücadelemiz bitmediği sürece teslim olmayacağız, sonuna kadar kovalamak gerekiyor diye konuştu.
Biz hiçbir zaman için matematik olarak bitmediği sürece teslim olmayacağız. Yani teslim olmak doğru bir şey değil. Sonuna kadar kovalamak gerekiyor. 2 haftada birden işte bir yaz havası oluşuyor. Sonra 2 hafta sonra tekrar bir kış havası oluşabiliyor. Çok zorlu maçlar oynanıyor. Bir anda 2 hafta sonra bizim tekrar eski konumuzda olmayacağımızı kimse söyleyemez yani şu anda. Çünkü bu hafta dediğiniz gibi Bandırma Göztepe maçı var. Bu maç olmasa bile her rakip çok zorlu. Her rakip içeride dışarıda çok zorlu. Rakiplerimiz bir küçük çaplı bir krize girer. Biz o arada tekrar toparlamış oluruz ve tekrar yarış başlar. Ben şöyle bir şey umuyorum. Son 7-8 hafta yeniden küçük bir lig oynanacak diye düşünüyorum.